Ocak ayında B bir Rusça gramer konularına geleceğiz. De buraya ne olmuş böyle? Kendine buraya dağılmış. Kuş avladı herhalde. Hmm. Almanca'da B bire geldiydik. Ha. Tabii sonra o, o, A gelişti burada. Kediler. Buralara dağıtmış. Speaking tabi B bir değil de önce konuyu anlama B bir olsun. Speaking B bir olur. Bravo. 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 Koştur koştur bakalım. Hop bravo. Hadi bakalım. Böleyim şimdi elimle. Al elim al. Al böleyim al al. Al. Al sen de kap. O büyük büyüğü bu kaptı bak al. Al. Şş. Buraya kap buraya. Ulan görmüyor ki o. O bir şey kapmadı bak. Bunu kap bunu. Aman. Bu şey kapağı kaptı vallahi. Oradakini kaptı o. Wow, o hepsi kaptı. Güzel. Ama gayet güzel. Bak iyi. Aynen. Bunun ışığı, kameranın ışığı var mı? Kameranın ışığı iyi mi? Ona bakarız sonra. Bravo. Bravo. Götür dedi. Aynen. O büyük parçayı o kaptığı için orada gizleniyor, yiyor. Evet, bu büyük parçayı bitiremedi. Ondan kaptı. Bravo. Hemen şimdi bitirdi geldi. An anaları başka yerde bunu al al götür al. Büyük parçayı. Götür bunu. Sonra kuşlara verdi. Bravo. Al alma. Al götür. Bunlar uyanık. At bunlar götürdü. Al.
Bravo. Bunlar paşa oldu paşa. Değil mi? Al. Bak bak dedim. Al götür. Bravo. Kuşlar da bekliyor. Zaten iki tanesi gö gözetmen. Al. Al götür. Evet, tamam. Bravo. Al bunu da ye. Bu diğer telefon hafızası dolduğu için bu telefonla çekiyoruz. Bakalım bunun görüntü kalitesi nasıl? Aynen. Bravo. Onu YouTube'a atarken görürüz. Al götür. Bravo. Havada esiyor. Ama güneş. Bravo. Al. Al götür. Vahşi kedi de burada yok. Ya nedense o yok. Annelere başka yerde. Al götür. Aa, bravo. Aa, o götürmüş bak. Sen götüremedin mi? Sen götüremedin mi? Al bakalım onu götür. Bravo. Aa, aa, vahşi ki anne kediye de ayırmıştık ama o yok şimdi. Hayret. O bunları bakmayı bıraktı mı acaba? Ben bakıyorum diye. O da olabilir. Ama olsun, yemlenmeye gene gelir. Analık içgüdüsü bitti mi acaba ha? Kuş. Bunlar bize mi kaldı bu kuş? Ama olsun, o doğu anaları ilişkiye girip yemek yemeğe gelmesini biliyor. Ne olur? Kasım'da, Aralık'ta bir daha ilişkiye girer. Ne olacak? Hmm. Al götür. Kaçıncıya ilişki girecek? O zaman onun da doğurması Mart'ı bulur. Ha, ezan okundu bak. Al götür, tamam. O zaman saatimiz denk oldu bak. Dersi de yaptık. Şimdi kedilere de hakkını verdik. Tamam. Şimdi kuşlara da verdik mi? Tamam. Gayet güzel. Evet, Allah birdir ve tektir. Ondan başka ilah yoktur. Türkiye dünyaya nizam verecektir. Aynen. Hak, hukuk, adalet, asker gücü. Öncelikle yani. Mazluma yardım.